Çünkü e, yüreğimde bir ateş vardı, turizm ateşi. Doğduğum, e, büyüdüğüm köyümü bir turizm merkezi olarak yeniden yapılandırma gibi bir hayale kapılmıştım. Yüreğime o ateş nereden düştü bilinmez ama e, gerçek o ki köyde herkes tarafından kabul edilmeyen ütopik bir hayal olarak algılanan e, bu düşüncem otuz beş yıl önce Yeşilyurt Köyü'nün mimari olarak korunmasıyla başladı. Şimdi keyifle anlattığım bu süreç yaşandığı dönemde çok çetin mücadelelerle geçti. Çünkü önce köylümüz anlayamadı. Üç katlı bina yaptırtmıyorum, taş bina dışındaki yapılara izin vermiyorum, çirkin yapıları ortadan kaldırtıyorum. Hatta dönemin rahmetli muhtarı demiş ki avukat kusura bakma kafa çalışmıyor. Adam bırak apartman yapsın, köyümüz gelişsin. Bu anlayışla mücadele süreci daha sonra İstanbul'dan köyümüze gelen e, yeni e, hemşerilerimizin olumlu katkılarıyla da gelişti ve biz büyük bir mücadele sonucunda Anadolu'nun kırk bin tane köyünden herhangi birini bugün Türkiye'de geniş çevrelerce bilinen bir turizm merkezi haline getirdik. E, bu çabalarım neticesinde dönemin Kültür Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, e, saygılı ismini burada anıyorum. Ta otelime kadar gelerek bana bu ödülü verdi. Boğaziçi ve Balıkesir Üniversitelerinden ödüller aldım. Tez konusu yaptılar. Şuydu konu, e, Muradım Mehmet Öngen'i anlatmak, ifade etmek değil ama bir örnek olması açısından bunu ifade etme durumunda kalıyorum. Her şeye rağmen bir insanın yapabileceği şey vardır ve hiçbir şey imkansız değildir. Ödüllerimin konusu, nedeni şuydu. Ee, bir insanın doğduğu, büyüdüğü köyde büyük bir mücadeleyle bir değer yaratması sonucunu elde etmesiydi. Ve oranın ilk otelini iki bin yılında açarak Öngen Country Hotel isimli turizm hayatında başlamış oldu. Öngen Country Hotel açıldığı tarihte tüm Türkiye'de toplam yüz otuz altı tane butik otelden biriydi. Evet, bu sayı abartılı gelebilir. Küçük Oteller kitabının yazarı Sevan Nişanyan'ın ifade ettiği bir sayıdır bu. Günümüzde sadece Bozcaada'mız ya da Alaçatı'da yüzlerce butik otelin olduğu gerçeği kıyaslanırsa, ben iki bin yılında Öngen Country Otel'in tüm Türkiye'de yüz otuz altıncı butik otel olmasını tabii ki ben de o zaman garipsemiştim. Ve aradan yirmi yıl geçtikten sonra orada elde ettiğimiz başarıdan da cesaret alarak yeni bir hayal gündeme geldi. Nedir hayal? Kuzey Ege'ye ilk uluslararası yabancı zinciri getirme hayali. Şunu söyleyebilirim, on dört yaşımdan beri hayatın, ticaretin içindeyim. Yaşamımda hep projeler, hayaller benim yönümü belirledi. Ama e, ütopik hayaller değil, hayata geçirilebilecek hayallerdi. Tabii bunların yaşama, e, yaşamda realize olması için çok büyük bir çaba gerekiyordu. Derken biraz önce sözünü ettiğim hayalimi gerçekleştirmeye e, için düğmeye bastık. Yerler alındı, e, gerekli görüşmeler yapıldı ve iki bin on üç yılında biz Güre'deki Türkiye'nin esasen adı hiç duyulmamış ama en kaliteli termal turizm merkezi olan bir bölgede Ramada'nın, yani dünyanın en büyük otel zincirinin bir tanesini franchise olarak açtık. Şimdiki son hayalim Erenköy merkezimize bağlı Erenköy'de yine Türkiye'nin ilk özel defne plantasyonunu kurmaktı. altı bin defne ektik, iki yıl oldu. Eğer etraf köylü izli, ilgiyle izliyorlar, bundan olumlu bir netice alınırsa şuna inanıyorum ki on yıl, on beş, yirmi yıl sonra nasıl Keçiborlu'nun Kuyucak Köyü, Lavanta Köyü olarak anılıyorsa bizim Erenköy ve çevresi de bir defne bölgesi olarak anılacak. Şimdiki mücadelem bu yönde. Ee, ben yaşadığım sürece hayal kurmaya, hayallerimi çok sağlam ayakları yere basan projelerle desteklemeye ve o projeleri tüm ailemle birlikte, başta karım olmak üzere ki hayatımın her alanında en büyük destekçim, onunla birlikte bu projelerimi yaşama geçirmeye devam edeceğim.